Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kürşat.
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. O nasıl bir <laughs> Kürşat demektir ya?
E şöyle aldı, <laughs> altta yukarıya baktı.
Ne var ya? Ne var ya?
Modern Kürşat. Pardon bir de tamam pardon.
Ne var da?
Özür. Baştan yapsana bir daha.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Modern Kürşat
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, ben, dayı ve benim e, ne derler buraya, eşofmanım <laughs> maç izleyeceğiz arkadaşlar. Trabzonspor Kayserispor maçı. E, maçta şu an başladı, dakika iki. E, henüz gol yok. İnşallah kazanacağımız bir maç olur. Trabzon'da çok da dolu olmayan tribünler önünde maalesef. E, maç başladı arkadaşlar. Benim skor tahminimle hemen kendim başlayayım, sonra sözü dayıya bırakacağım. Bu ara tehlikeli geliyor Kayseri. Uzaktan bir şut Uğurcan. Ee, benim skor tahminim üç bir kazanırız. Çok uzatmayacağım.
dört sıfır. dört sıfır. Buradan da vatandaşımıza, vatandaş kardeşimize selam olsun. Maç dört sıfır bitecek. Maçı rahat kazanacağız. Başka daha yolu molu yok. Tabii taraftara da söyleyecek bir sözüm yok. Yeterince söz söyledik. Bu kadar güzel bir havada, bu kadar iyi bir saatte stadyumu doldurmayan herkese de buradan sitemim olsun.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Yani e, onlara kızdığım için siz de gelip bu kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. En azından oradan bir dengeyi yakalarız. Şimdi maça geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, hedefimiz üç puan. İnşallah kazanırız. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın diyor. Şimdi maça geçelim.
Oyalanma da Trezeguet ya.
Oy çok güzel. Abi o ne ya?
Bu Trezeguet de abi finalde hiçbir şey değil ya.
Gözünü seveyim ya. O, o ne lan? Taça gitti anasını satayım ya.
O ne lan, o ne lan? Sen de her seferinde öyle söylüyorsun. Çıkarsa e, haklı oluyorsun. Çıkmazsa arada kaynatıyorsun lafı.
Yo hep doğru değil mi?
Ya bırak bu işleri Kürşat ya.
Sarı kart değil mi? Gördüm attığını yani. Çat diye.
Ben şimdi bak tele, televizyona bakarken senin eşofmanın gözüme takılıyor.
Şöyle duruyordu. Kayseri çat diye koydu yani. Ya benim eşofmanımı bırak ya, maça odaklan sen ya.
<laughs> Odaklanamıyorum.
Allah Allah. Yer değiştirelim. Güzel.
<laughs>
Şut! Oo!
Oh ulan oh! Oh!
Çok iyi pozisyon ya. At şunu ya.
Çok da iyi vurdu ya.
üç yüz ellinci maçında gole çok yaklaştı. Trezeguet. Trezeguet kaleye doğru.
Hadi be, tut kaleyi lan. Tut kaleyi be.
İkidir iyi geldik. İkidir.
Vur şut.
Lan bıraksana Pepe.
Seni gerizekalı, seni gerizekalı, seni gerizekalı, seni aptal herif ya.
Bıraksana Pepe. Bıraksa bomboş uçuyor ya.
Ya sana ne lan? Senin işin bu oğlum oradan şut atmak.
Şuna bak, bıraksa bomboş.
Trezeguet, Eren, Ve Pepe o noktada
Dokun, hiç dokunmasa, orada olmasa gol ya.
Kodumun aptalı ya.
geldi, yetişti.
Ya abi pata küte ya.
Lan ha, bu Abdülkadir ne ışınlanıyor?
Mehmet Thiam. Arkasına Thiam'a doğru sektirmiyor. Orada Denswil. Berat. Tek top. Trezeguet aldı topu.
Dur. At bunu.
Trezeguet süratlendi.
Lan nereye gidiyorsun?
Orta alanda. Arkadan Bakasetas geldi. Trezeguet.
Senin Allah belanı vermesin ya.
Trezeguet.
Geri zekalı ya.
Hüseyin'i.
İkiye bir pozisyonun içine etti ya. Ha bir kere topu niye çizgiye sürüyorsun arkadaşım ya?
Cardoso. Denswil de orada.
Abi.
Bakasetas.
Hadi.
Bakasetas. Visca. Orta savunma. Yeniden Visca.
Bir şey yapın be.
Bir orta daha geldi.
Onu açıyor.
Sekti.
Hocam penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı hocam.
Penaltı.
Penaltı.
Karar penaltı.
Penaltı be.
Penaltı be. Penaltı be.
Penaltı.
Yerde kaldı pozisyon, penaltı kararı geldi Trabzon'da.
Onu açıyor. Yerde kaldı penaltı.
Atıyordu golü yoksa ya.
Yoksa goldü ya. Yoksa kesin goldü yani.
Atıyordu golü ya.
Beyaz noktayı gösterdi.
Vermese, tutmasa adam böyle tuttu adam arkadan ya.
İtirazlar var. Mondion Kayserispor oyuncularından.
Bak nasıl itiraz ediyorlar.
Neye itiraz ediyorsunuz ya?
Bizimkiler hiç itiraz etmiyor.
Bir daha bakalım.
Görüyor musun ya?
Pozisyon.
Bir daha bakmak lazım şimdi. Ne olur ne olmaz.
Arka arkaya orta çabaları.
Offside.
Yok offside.
Offside.
Ardından Onuachu yerde.
Ayağı offside değil.
Offside var.
Ümit Öztürk beyaz noktayı gösterdi. Penaltı dedi. Yaşananlar değişik açılardan görüntüde. Kemen Onuachu.
Pozisyon penaltı ama offside olabilir.
Değil değil değil.
Bu arada bak sarısı var ha on numaranın.
Bak o değil. Onun ya bak şu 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 yapan var ya, o bozuyor.
İnşallah o bozuyordur.
Olmamıştı.
Bunun sarısı da var bu hareketi yapanın. Niye?
Tam
yüzde yüzlük gol şansı niye vermedi? İkinci sarıyı.
Ümit Öztürk beyaz nokta üzerinde, oyuncular çevresinde.
on bir numaralı oyuncu bozuyor offside'ı.
Offside.
Offside kararı geldi. Penaltı iptal.
Offside bence de offside. Bir şey diyemeyeceğim. Offside diye.
Penaltı yok dedi.
Offside'la hiç alakası yok.
Öndeydi. Yok öndeydi bizim iş.
on bir numara bozuyor.
Bozmuyor işte.
on bir numara bozuyor. Gol olsun lan.
Hocam odaya uydu. Çık.
Anastasios Bakasetas kanatta.
Yetiş lan, yetiş lan.
Kısa geldi, aldı topu Bakasetas.
Hadi.
Bakasetas Visca'ya doğru. Trezeguet indirdi. Edin Visca.
Şey yapın ya.
kırk beş artı geride kalırsa kaldı.
Hocam! Hocam! Hocam!
Devam. Mehmet Yam. Ayrton. Cardoso. Mehmet Thiam. Visca yerde.
Lan nerede millet?
Şimdi kalkıyor. Ali
Bu ne?
Nana ne oluyor?
Karol bıraktı. Ramazan kaleye doğru gönderdi Uğurcan.
Ya bu ne rezalet kardeşim,
Yazıklar olsun ya.
Trabzon'da.
bu ne rezalet ya.
Son dakikaları, son bölümleri.
Şu az önceki pozisyonu göstersene bir.
Tempolu İlk yarı son on altı yirmi dakikalık bölümde pozisyonlar daha da çoğaldı.
Rezalet. <laughs> Vallahi ilk yarı çok iğrenç bir şeydi ya.
Ancak gol sesi yok.
Bir penaltı kararı, ardından VAR'dan offside
Çok kötü bir ilk yarı izledik. Doğru mu?
Ya.
kararı geldi.
Tadım kaçtı yani.
Penaltı
Ya böyle
Vallahi
iptal oldu.
iştahsız
tadım kaçtı.
İlk yarıda durum sıfır sıfır.
futbol olmaz ya. Bak gerçekten orta sahanın ortasında oynayan Abdülkadir abi oyunu batırdı ya. Vallahi batırdı ya.
Ömer Trabzon'dan sözü merkeze Trabzonspor'un
Eksik oynuyoruz. Vallahi eksik oynuyoruz.
Alıyor topu yana veriyor ya. Bir araya at, bir şey yap, ileri at, bir şut at lan.
Bir aksiyon yok.
Bir kere dene ya, tağa taşa vur ya. Bir şey yap ya.
Yani çok kötü oynuyoruz. İnşallah ikinci yarı takım biraz kendine gelir.
Ben Enis, ya iki Enis'i oyun alırsa belki oyun biraz hareketlenir. Visca ile Trezeguet'i çıkaracaksın kardeşim ya. Ya bu kadar olmaz ya. İkisi de yok ya.
Hadi abi.
Şimdi iki kişi var orada.
Orada yerde kaldı Abdülkadir.
Senin Allah cezanı vermesin ya.
Abdülkadir şimdi pasını verdi.
Şut.
Anastasios Bakasetas yerden gönderdi Trezeguet. Trezeguet attı.
Vur.
Trezeguet yerden sekti.
Senin şut. Ha.
Gol!
Ya Trezeguet vurduğun topu ya böyle bir top olur.
Aa, Bu nasıl şut ya?
Böyle bir vurmak olur mu ya?
İşte tribünler.
Ya böyle yuvarlamak olur mu topu ya?
Ardından pozisyon, gol pozisyonu.
Bu şut değil yani.
Sonrasında müdahale, top dışarıda.
Ya kaçan gole bak ya.
Berat topu aldı. Berat gitti. Şimdi kaleye doğru.
Ay amına koyayım.
Senin yapacağın ortanın ben ya.
Yapacağın ortanın ya.
Sahasına gönderdiler.
Ya bu nedir ya?
Bilal çıktı aldı.
Yetenek yok, yetenek.
İstiyor, dönemiyor. Pres sonucu.
Adamın Enis çağırır yok.
Hadi.
Harika kurtardı.
Hadi.
Hadi be.
Kimse yok mu?
Atak sürüyor.
Çek vur, çek vur.
Trezeguet. Trezeguet çaprazda. Çekti sağ. Trezeguet yerden.
Penaltı, penaltı, penaltı.
Ya.
Çekti, çekti, çekti.
Çıkarttı.
Böyle çekti.
Ya.
Timma.
Çekti abi, çekti, ben gördüm.
Devam, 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 devam.
Hatalı. Trabzonspor'da kaldı.
Şut.
Bakasetas. Döndü. Anastasios Bakasetas.
Ya bu.
Sakatlık devam ediyor. Hücumla devam ediyor.
Çok güzel.
Onuachu. Onuachu.
Hocam penaltı.
Penaltı, penaltı, penaltı.
Penaltı hocam.
Ben çektiğini gördüm kardeşim.
Ya doluşsanıza, hakemin önüne doluşsanıza ya.
Böyle çekti. Böyle çekti.
İtirazlar var.
Doluşun hakeme ya.
Bak şimdi iyi izle. Bak şimdi iyi izle. Bak şimdi.
İşte pozisyon bu.
Bak.
Trabzonspor'un köşe gönderindeki baskısından pozisyon buralara kadar geldi.
Abi kolunu koymuş.
Böyle itiyor.
O adam oradan nasıl geçecek?
Böyle itiyor. Böyle itiyor bak.
Ardından da devam kararı.
Böyle itiyor adamı.
Yaşananlar değişik açılardan ekranlarda.
Bak şimdi. Bak böyle çekiyor kardeşim.
Böyle adam sürükledi yani.
Çekiyor ya.
Ve Gökhan.
Bak şimdi bak bak. Bak görüyor musun? Böyle adamı aşağı düşürüyor.
Devam diyor.
Senin
Devam.
ecdadın çocuğu he. Ha. Ya.
Abdülkadir köşe vuruşunu kullandı içeriye doğru kafa. Son anda Bilal parmaklarının ucuyla.
Oh!
Bilal Bayazıt.
Kötü ya. Ya ne olur biliyor musun? Hafta içi inanılmaz bir yoğun tempodan çıkarsın. Büyük bir maçtan çıkarsın. Acayip yorulursun. Sakatların olur. Bilmem ne olur.
Carlos Kone oyunda Kayserispor'da.
Gelirsin böyle. Böyle bir şey mi var ya?
Bir hafta oldu ya.
Ha, böyle bir şey mi var ya?
Millet her hafta iki maç yapıyor ya.
Pres yok, koşu yok, böyle bir hücum gücü yok, böyle etkili orta yok. Yavaş, sakin, relax.
Bakasetas. Trezeguet, Trezeguet.
Yani Kaleyi bir kere bulamaz mıyız ya? Bir kere ya.
Bir kere ya.
Kalabalık geldi konuk ekip. Gökhan Eren önünde. Gökhan ortayı yaptı. Kafa! Top ağlarda! Top ağlarda gol Bahoken!
Senin ta bu dakikada yiyilen golün.
Trabzon'da Stefan Bahoken!
Bu dakikada yiyilen gol ya bizi bitirdin ya.
Dakika seksen sekiz.
Bizi bitirdin ya.
Orta Kayserispor bir sıfır önde.
Oynadığınız topun bizi bitirdin ya.
Bahoken!
Bizi bitirdin ya.
Bir tarafta sevinç, diğer tarafta gol yemenin üzüntüsü var. İşte Bahoken Denswil'in önünde kafayı vuruyor. Top ağlara gidiyor.
Denswil'in önünde kafayı vuruyor.
Oyuna girdi, golünü attı.
Yazıklar olsun ya. Gerçekten bizi bitirdin ya. Allah kahretsin ya.
Recep Uçar ve Kayserispor oyuncuları teknik heyet golün sevincini, coşkusunu böyle yaşıyor.
Allah kahretsin.
İki oyuncu sarı kart gördü.
Evet, maç bitti. Kendi evimizde Trabzon'da Kayseri'ye yenildik.
Antonio Felipa.
bir sıfır kaybettik. Bu akşamki rezilliği açıklayacak çok fazla kelime yok.
Kayserispor dört maç galibiyet, bir beraberliği var.
Doğru düzgün pozisyonumuz bile yok.
Bu son maçta bir galibiyet daha ekliyor.
Kayserispor sakin kaldı.
Recep Uçar'ın öğrencileri haneye.
Kontratak kovaladı ve sonunda golü buldular.
Stefan Bahoken'in attığı gol dakika seksen sekizde geldi.
seksen sekizde golü yedik ve maçı kaybettik. Yani böyle bir rezillik, böyle bir futbol ben görmek istemiyorum. Yani yazıklar olsun. Bu kadar ruhsuz heriflerle bu top oynanmaz. Onuachu'ya bir tane top atamadınız.
Trabzon'dan sözü merkeze İstanbul'a sevgili İsmail Şen'e bırakıyoruz.
Aptal aptal bir tane kaleyi bulan şutumuz bile yok.
Hoşçakalın. İyi akşamlar.
Yani diyecek çok bir şey yok. Trabzonspor ligde şu anda bütün iddiasını kaybetmiş gözüküyor.
Trabzon'da Mobilihome Kayserispor'un yenilmezlik serisi altı maça çıktı.
Ee, artık kupaya asılacağız. Rezillik.
Son altı maçta beş galibiyet, bir beraberlik Mobilihome Kayserispor Recep Uçar yönetiminde yükselişini
Sen ne düşünüyorsun? <laughs> Düşünecek çok fazla bir şey yok. Yani gerçekten elim ayağım titriyor yani. Böyle bir rezalet yaşamak çok kötü.
Ya bütün hatalar, bütün bütün sıkıntılı işler bugün hepsi üst üste gelmiş.
sürdürüyor. Kayserispor bu gece deplasmanda Trabzonspor.
Mesela seyirci sahada hiçbir etkisi yok. Seyircinin sesi bile çıkmadı. üç yüz kişilik Kayseri bizim seyircimizden daha çok ses çıkardı. Yani bu bir bu bir ayıptır arkadaşlar. Bu bir ayıptır. Yani bir rakip ıslıklanır. Bir rakip topu alınca bağırılır. Kendi takımın atağa çıkınca bağırılır. Hadi diyelim onu geçtik. Bizim takım mesela hafta içi gerçekten inanılmaz zor bir maçtan çıkmışçasına, inanılmaz yorulmuşçasına sahada gezindi. Koşan, pres yapan, basan, eden hiçbir şey yok. Top bütün her yerde beyazlılarda. Top bütün sahanın neresinde olursa olsun Kayserililerde. O zaman ne oluyor? Kayseri iyi takım olmuş oluyor. Lan ne alakası var Kayseri iyi takımlıkla ne alakası var? Yani müthiş bir E, kötü futbol, acayip derecede taksik, taktik olmayan bir futbol ve sonunda da Denswil'in aptallığı yüzünden Denswil'in, ha şu anda da tekrarını görüyorum. Adam orada o kafayı vurduruyorsan o golü de yiyeceksin. Yani al sana işte, al işte git evine kendi başına o golü izle. Ee, daha söylenecek bir şey yok. Ee, konuyla alakalı bu akşamın suçlusundan bir tanesi de hoca da, taraftar da, futbolcular da ama Kürşat'ın kırmızı eşortmanı da e, bundan sonra yasaklılar listesine girmiştir. Bize de uğurlu gelmedi. Hepinize bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ama özellikle videoya da lütfen abone olmayı bizden esirgemeyin. Selamlar, sevgiler.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Tabii mümkünse.
<laughs>